Arkadaşlar merhabalar. Bursa'dayız. Ee, bir danışanımız geldi Kütahya'dan. İsim neydi?
Evet. Süleyman.
Süleyman Bey geldiler. Süleyman Bey bayağıdır e, benden seans almak istiyordu. üç ay oldu. Bugüne kısmetmiş. Her şey kısmet meselesi. Ee, ikinci mevzu, ne zamandan beri yürüyemiyorduk?
Dört senedir hiç yürümüyor.
dört seneden beri yürüyemiyoruz. Ama ben baktım, muayene ettim. Kamerayı tutan beyefendi de birebir şahit oldu, gördü. Sol ayakta bir felçlik yaşanmış ama bunu kimse tahmin etmemiş ve görmemiş. Sol ayakta bir felçlik. Ayakta bir kısalma, çekişme olmuş ve kaslar da küçülmeye başlamış bir. İkinci bir olay, çok önceden bu adamda kalçasında kalça çıkıklığı oluşmuş. Yine aynı şekilde beyefendi e, bunu diyor ben on bir sene önce gördüm, ayakları pat pat atıyordu. Kalça çıkıklığı olan bir insan ayağını pat pat atar. Doğru mu?
Evet.
Aynen.
Evet. Evet hocam.
Ondan sonra davayı çözdük şu an. Neydi sıkıntımız? Femur oma başında burkulma vardı. Bir, kalça çıkıklığı vardı. Çok öncelerinden belli. İki, ayağa bir felçlik girmiş. Üç, bir seansta elimden geleni yaptım fazlasıyla. İkinci seans dedim inşallah tamamen de bitirmeye çalışacağım. Allah denk getirse kurban oldum Allah inşallah.
İnşallah.
Ee, ufak bir görüşünü almak istiyorum. Ne, ne düşünüyorsun şu an, nasıl hissediyorsun kendini?
Ayaklarım hareket etmiyor benim şu an. Kan hareketi geldi bende.
Ayaklarına kan hareketi geldi.
Eskiden böyle bir şey yoktu bende.
Peki o kadar yerlere gittin. Hiç böyle bir seans gördün mü?
Görmedim.
Böyle bir seans görmedin. Bismillah de şuradan tut, yavaş yavaş şöyle bir yürü bakalım. Yallah. Öbür seansta inşallah bu tekerlekli sandalyeyi sana attıracağım Allah'ın izniyle.
İnşallah hocam.
Evet.
Ben böyle yürümem yoktu benim eskiden.
Evet, hastamızı yolcu ettik. Elhamdülillah çok şükür. Şu an yürüyor. Rabbimize şükürler olsun. Bu şekilde ikinci seansta inşallah tamamıyla bitireceğiz.